Burada bir sınıf var başkanım. Var burada. Üç tane alt katta oda var. Bir de mutfak var.
Yine tavanlar yüksek yüksek vallahi.
Evet.
Burası yemekhane mi değil mi?
Evet, burası yemekhane.
Orası yine tuvalet galiba.
Buralar da geniş geniş, o yüzden sıkıntı olmaz. Şu anda Yunuseli'de Candan Genceroğlu Kreşi'nin inşaatındayız. 2 ay gibi kısa bir sürede kabası bitti. İnşallah 2-3 aya kadar da incesi de bitip burada da 120 öğrencimize hizmet vereceğiz. Hayırseverlerimize teşekkür ediyoruz. İsimler burada yaşayacak. Öğretmenlerimize, inşaatı yapan yüklenicimize, herkese emekleri için teşekkür ediyoruz. İnşallah burası da bittikten sonra Osman Gazi'mizde 320 kapasiteli kreşlerimiz hazır olacak. Diğer iki kreşimizin de inşaat devam ediyor. Onları da Eylül dönemine yetiştirirsek yaklaşık 500 kapasiteli öğrenci okutma fırsatını elde etmiş olacağız. Tekrardan emeğe geçen hayırseverlere, ruhu şad olsun, ismi de burada yaşayacak inşallah. Yüklenicilere, öğretmenlerimize, ailelere, herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Başkanım, bu fırsatı verdiğiniz için biz teşekkür ederiz size.
Ne demek? Ne demek? Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Burası da gene aynı şekilde.
Burası yemekhane.
Ha, yemekhane.